Arkadaşlar merhaba, ben Taşak. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayız. Bugün de yanımda Ahmet var arkadaşlar. Bir iki haftadır niye video atamadım diye sorarsanız bugün hem maç yaparken ayağımı sakatladım hem de arkadaşlar burnum okulda bir kavga oldu da o yüzden burnum biraz sakatlandı. O yüzden <laughs> video atamadım.
Arkadaşlar Ege'nin burnuna baltı yemiş gibi çok pis oldu.
Evet arkadaşlar. Ama
Böyle burnu bir soyuldu var ya.
hiç soyulmadı yok.
Hayır oğlum, sen burnunun üstüne düşmüşsün.
Evet arkadaşlar. Ufak bir kavgada şey. Arkadaşlar soyulmadı, sadece çizildi bayağı bir ama geçti. Gel gidelim.
Evet. Oğlum öyle sen pantere benziyordun öyle çizik çizik.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Evet arkadaşlar, görmeniz lazım. Hayır.
Anne sen izlemeyecek misin?
İzledim ya.
Ha.
Beran kim lan? Adamın adı.
가보자고.
Arkadaşlar bu arada Minecraft oynuyorum. Hatta bir tane sunucuda 70 kilo aldım arkadaş.
Dreams come true.
Ay 60 kilo. 70 diye hatırlıyorum ama. 60.
Derken lan lan ulti var.
Minecraft.
Oğlum oyun bazen Mortis'te hipere basınca hiper gelmiyor.
Drama alert.
Ultiye basmayınca ulti geliyor. Ben basmadım orada.
인생한테 나갑시다.
Abi hayır ya.
Melodious. 발동 안 돼.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır bir şey oynamıyorum. Dün de arkadaşımla bir yere gittim.
Big shout out to all my melody minions.
O sırada da Brawl Pass Plus'ı aldım. Yoksa hiç girmiyordum bile arkadaşlar oyuna.
I might be a rider.
Yeni Mortis'leri falan da aldım ama bu sezon belki Piper'ları falan alamayabilirim. Yani kızmayın. <laughs> Hadi bakalım.
Ege bir dakika ben size yardım geberiyorum. Oğlum benim takıma ben
Hadi sen.
Remember my name.
basan bir karakterim yok.
Sen hayırdır? Hadi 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 hadi.
Ben
Var ya şu an ölmeseydim çok kızım olurdu.
I'm a fallen star. Still shiny.
ya bir Dynamike yapar. Ya oğlum bizim Dynamike bir adamı dibinde tutturamıyor ya.
Mic check. 하나, 둘, 셋.
Neyse ben.
Arkadaşlar bu arada isterseniz kulübüme de gelebilirsiniz. 800 binlerdeydik, <laughs> 600 bine düştük. Gelirseniz çok sevinirim. Bayağı ama kulübe bayağı adam falan çekiyorum.
This was rehearsal, right?
Yani size gelebilirsiniz. Bayağı da iyi oldu kulüp.
Big shout out to all my melody minions.
Siz de gelirseniz yani.
Of oğlum ben salgın yaptım adam.
Arkadaşlar burada takipçimseniz bana lütfen kulüpte yazın.
Drama alert!
Abi takipçinim diye. Ben anlayayım, size direkt kıdemimi veririm.
I don't dress to impress.
Abi hayır ya.
This was rehearsal, right?
Adamın ulti olmasa atardım. Arkadaşlar paslanmışım biraz, kusura bakmayın.
Don't miss the show.
Ya oyun. Ya oğlum adam tam beni vuruş atacaktı. Ben kaçtım gol atacaktım.
Remember my name.
Oğlum bizim adam ulti tam zamanında atamadı ya.
Tam zamanında attı derler arkadaşlar.
Melodians, are you ready to rock?
Gel lan. Arkadaşlar bu kostümle kendimi ciddiye alamıyorum. Kusura bakmayın.
Bak ya.
Anası.
Ya oğlum ya. Ben orada herkesi killemiştim. Oğlum oyun çok hızlı bitiyor.
Arkadaşlar hatta göstereyim şöyle.
Harmony brings melody.
Gördüğünüz gibi şuraya girdim. Bakın. Yeni aldım. Şu bu değil arkadaşlar.
Try again, or maybe don't.
Bu. Üstüne bir de bu. Arkadaşlar burada şöyle de yapabilirsiniz. Bak burada 449 499 elması bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Yani gidip dükkandan 499 TL vermeniz, 440 TL vermenize de gerek kalmaz.
미쳤다.
Bir de arkadaşlar şunu da göstereyim. Bunların aynısı Mega takımı.
Ya beni başka yardımcısı yapsana.
Dur. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi şurada Jessie'ler var. Bunları da Mecha Jessie mi geldi ya? Ha o Jessie. Anladım. Nerede ya?
Aa.
Mecha eşek arısı.
Ege senin efsanevilerin hala full mu?
<laughs> Full her şeyin full karakter olarak. 97.
Porselen Surge'ün de mi var?
Ne?
Porselen Surge'ün de mi var?
Efsanevilerde 3 kostüm eksik. Mecha Jessie, parlak Mecha Jessie, sakız Mecha Jessie. Gizemlilerde bir eksiğim var ne? Bir sürü şey gelmiş oğlum oyuna, kaç yıldır girmiyor. Sonbahar korkuluk cicim eksik gizemlerde bir tane. Destanslarda 238'im 286 var. Bir tane süper enderim yok nerede? Bu arada ben bunları geri maklayacağım. Ahmet yani nerede?
Ege hadi azıcık hızlı ol. Benim zamanım daralıyor.
Tamam, spor bağımlısı Mr. P var arkadaşlar. Bir de burada da full gördüğünüz gibi. Dur ödüllerimi alıyorum arkadaşlar bu sezon Brawl Pass'i de. Değişik. Ha, arkadaşlar kulübü de göstereyim.
Melodians, are you ready to rock?
Şuradan gelebilirsiniz kulübü.
Ege beni başka yardımcısı yapsana azıcık.
Yaparım.
Big shout out to all my melody minions.
<laughs> Ahmet az önce deseydin yapardım. Üşeniyorum arkadaşlar. Her şeyi üşenmeye başladım.
Arkadaşlar siz girin, ben Ege oyunda olmadığında kulübe şey abi ben senin takipçinim yazın, ben size kıdemleri yaparım.
Harmony brings melody.
Arkadaşlar şu, bir şey var, onu halledebilirsem 7-24 oyunda olacağım. Nasıl diye sorarsanız böyle yandan açık kalacak bu yan hesaptan benim. Arkadaşlar kulübe alacağım. O hep öyle açık kalacak. Ben de bir şey olursa böyle ona bakacağım. Göreceğim, gireceğim. Güzel, onu yapabilirsem. Hayır, yes. Kes.
Reload, rewind.
Yes.
Keep this moment on my mind.
Arkadaşlar bu arada ben deli gibi Minecraft oynadığım için Minecraft videosu da çekemiyorum arkadaşlar, artık çekemeyeceğim de.
Harmony brings melody.
Yani isteğe bağlı değil arkadaşlar. Bilgisayar alabilirim yakında. O zaman çekmeye başlarım.
Oğlum bilgisayardan çok kasıyor bak söyleyeyim.
Kanka hayır, bilgisayarda daha rahat oynanıyor. Ya,
Hayır hayır, sen kasa mı alacaksın? Kasa toplayacaksın. Satma. Ya oğlum ölmesem o hiper ulti geliyor.
oha 8. Arkadaşlar burada dediğim gibi 1200 kupa, 1300 kupa şey yapmıştım arkadaşlar.
I'm gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Şeri isterseniz bu sezon 1500 de yapabilirim.
Oha!
Arkadaşlar siz yorumlarda belirtin abi 1500 yap filan diye. Ben onu da yaparım. Ya nasıl vuruşum olmuyor, çıldıracağım.
Get to your head.
Ya bizim değil unutmuyor.
Mic check.
Arkadaşlar yılbaşında büyük ihtimal bir tane ultra efsanevi karakter gelebilir. Heyecanla bekliyorum. Yani o sezon.
Oha bütün maçı ben taşımışım lan.
Benim karakter hasar vurmuyor.
O efsane değil. Yok lan ya bayrak Piper geldi Allah.
Beleşe 30 elmas. 42 elmasa bir şey açılıyor mu arkadaşlar bakalım. Gelin.
Ege beni başka yardımcısı yapsana şunu.
Dur yapalım. Arkadaşlar bakıyorum şu an. Lan şurada bir tane şey alıyorum ha. Ulan hiçbir şey kalmamış oyun ne kadar pahalanmış, eskiden böyle miydi? Şu 1 ile 2'yi de ben kıdemli yapacağım ya. İlk üçe de kıdemli verek. Başka şu benim takipçim. Arkadaşım da aynı zamanda. Ahmet'e kıdemli.
Bless your heart.
O beni başka yardımcısı yap.
Dur kanka. Arkadaşlar burada tanıdığım biri.
Ya masa lan.
<laughs>
Masalı yaptım.
Big shout out to all my melody minions.
Lan masalı mı yaptın? Lan.
Evet. Kitty masal.
Düş. Lan ben bunu arkadaşım sandım. Benim de bir tane arkadaşım vardı ama Kitty değildi adı. Hiç bakmadığım için.
Don't miss the show.
Düşürdüm. <laughs> Ne alaka oğlum?
O masal ismini değiştirdi. Bak sadece isminin harflerini büyütmek için 60 elmas harcadı.
Ya benim adım isim banı yedi.
Mic check.
Neden?
Yüzden 320 elmas harcadım.
Ne?
320 elmas ismimi bir daha değiştirdim isim banı yediğim için.
Ya oğlum Dynamike kilimi çalmasaydı orada benim.
Ya kanka kill mi önemli, maçı yenmemiz mi önemli?
This was rehearsal, right?
Beni çıldırtma.
Hayır oğlum kill öldürünce ultim falan kasılıyor. Ben adama şu an hasar bile vermedim.
Mic check.
Kanka hasar vermediysen zaten senin killini çalmış olmuyor mantık olarak.
Ben tam adamı öldürecektim önüme çıktı oğlum.
Arkadaşlar burada bana istek atın yorumlara da abi takipçiyim lütfen arkadaşlık isteğimi kabul et yazın. Sonra da arkadaşlar ID'nizi yazın, ben bakarım size kabul ederim.
Oğlum
Arkadaşlık isteğinizi.
bizim Dynamike aksesuarla bir şey yapmış.
Harmony brings melody.
Kendini bir şey zannedermiş gibi oynuyor. Bak bende de var o. Ben de aldım. Kırdım o kadar elmas aldım.
Ya 39 elmas kanka sanki 1000 elmas gibi davranıyor.
Yeah, don't let it get to your head.
Oğlum elmas biriktirmek ne kadar zor. Ben her sene senin gibi çok.
Ahmet sesin öyle bir.
Melodians, are you ready to rock?
Oğlum bir tane adam tek bir şey Crow bana hiper ulti bastı.
Gel lan buraya Crow. Crow kardeş tamam sen orada. Abi hayır ya eski.
뭐야? This was rehearsal, right?
<clears throat> Arkadaşlar bu arada eski Prime halindeyken çok büyük insanları yendiğim var yani.
Mic check.
Aşırı güzel insanları yendim de ad vermeyelim.
Melodians, 발동 안 돼! Hey, drama alert!
Ama arkadaşlar <laughs> inanamayacağınız kişiler yani. Çok garip bir şekilde.
Remember my name.
Arkadaşlar ben yeni hesap 2000 kupa yaptığım karakterler bile oluyorlar.
Aynen.
Cidden.
Ne yap?
Ahmet sesin öyle bitti ki.
Harmony brings melody.
<laughs>
Ya git karakter yap.
Arkadaşlar.
Allah.
Aşağı şöyle bir yat aşağı. Şöyle bir <laughs> abi.
Get to your head.
Arkadaşlar 2000 olmasa da 1500 yapıyorum. Yan hesapta. Yan hesap oynuyorum arada da.
가보자고!
1500 yapıyorum arkadaşlar arkadaşımla. Arkadaşlar arkadaşımla. Ama o hesabı bir tek bir arkadaşım almasa için onunla oynuyor. Başka kimse
Ne?
İsmini ne yapacaksın kanka, adamın niye ismini veriyor?
Hayır. Özel hesabını.
Yok tövbe tövbe, ne yapacaksın oğlum, arkadaş mı atacaksın? Tövbe tövbe. Arkadaşlar yan hesabımın ismi kimse bilmiyor. Gizli bir hesap arkadaşlar.
Tam hemen yapıyorum. Kimse bilmiyor.
Big shout out to all my melody minions.
Ya hesabın adı kimse bilmiyor değil. Hesabı kimse bilmiyor.
Ha.
Even a storm can be elegant.
Case mi girse?
Ege, benim askerlik yapsana.
Kıdemli var bir tane şu an.
Ya Kuzey yapmasın ama.
Kuzey çünkü yani ona başka bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada ben size alacağım dedim. Bu iki kostümü de aldım. Okçu Kraliçe Penny ile. Diğeri nerede arkadaşlar? Bu değil.
Ege anne hadi hadi çok hızlı olmalı.
Dur bir. Jessie'de de arkadaşlar Slasher Jessie'yi aldım. Dediğim gibi bir sözümüzü tutarız. Şöyle hatta bu Jessie kostümünü de alayım. Galericiler pırla. Neyse telif falan yeriz. <laughs>
O ne lan?
Kostüm.
Ay.
Ahmet yok. Ahmet yok TV. Pam pam pam. Lan! Arkadaşlar bu arada benim Penny ile yakından Edgar'ı öldürdüğüm bile var 2-3 tane. Oğlum şöyle duçumu attım.
Ya oğlum ben öldüreyim, ben bir vuruş attım sadece.
<laughs> Ahmet vuruş atabilmiş Ahmet. <laughs> Ahmet.
Oğlum maç başlayalı 2 dakika oldu, ne diyorsun?
Şöyle ultiyi koyalım. Ulti çok güzel ya.
Yani
Ah! Kanka telif yiyeceğiz. Ne söylüyorsun? Söyleme söyleme.
Ne telifi Allah aşkına, şarkı söylüyorsun.
Yiyebiliriz. Oh be. Ya Taret'e gıcık oldum. Ultra power. Adamın adını. <laughs> Lan bir dur, tövbe tövbe. Arkadaşlar Penny bize yaramadı. Arkadaşlar bir ara bütün karakterlerimi 700 kupa yapma challenge yapıyorum. Arkadaşlar burada Brawl Pass'i Plus'ımı da göstereyim. Şöyle full aldım yani. Ama sonuna kadar değil arkadaşlar. Çok kasmadığım için. Arkadaşlar bakın. Yani bir kulübümüze gelebilirsiniz. Arkadaşlar 20K üstü. Kulüpte de en düşükleri atıyorum. Sadece tanıdıklarımı atmıyorum. Arkadaşlar o zaman bu videoluk o kadar. Hadi bay bay.